Diyabet hastaları glisemik indeksi düşük olan elma, armut, erik, kiraz gibi meyveleri tüketebilirken glisemik indeksi yüksek olan muz, incir, üzüm gibi meyveleri sınırlı şekilde tüketmelidirler. Şeker hastalığı vücudun antioksidan kapasitesine zarar vereceğinden yine antioksidan kaynaklı çilek, yaban mersini, karadut gibi meyveler tüketilebilir. Günlük meyve hakkımız bir elmaya eşdeğer şekilde tüketilebilir. Bunlar bir orta boy portakal, iki küçük mandalin, on on iki tane çilek, yaban mersini, karadut da eşdeğerdir. Ayrıca şeker hastaları meyve tüketimini yanlarında bir porsiyon süt hakları ile birlikte tükettiklerinde gün içerisinde oluşabilecek hipoglisemi riski önlenebilir.